Taht yolunun bir önceki bölümünde. İmparatoriçe Ragaya'dan orduyu alan Lord Jonas, Ortysia'yı ele geçirir ve Apys'i zindana attırır. Kutlamanın tam ortasında Kuzey İmparatoru Lucon'un savaş ilan ettiği haberi gelir. İki cephe arasında kalındığında Jonas ve Neto, Ragaya'nın ittifak teklifini Yüce Prens Raganvad'a iletmek için kuzeye, Sturgia Prensliğine doğru yola çıkar.
Buyurun.
Son zamanlarda şehirde neler konuşuluyor bayım?
Kuzey İmparatorluğu'nun savaş ilan etmiş diyorlar. Köyleri basıp duruyorlarmış şu sıralar. İmparatoriçe Ragaya ise tüm bu cehennemin ortasında baykuş gibi tünüyor sarayında.
Batı İmparatorluğu ile ilgili bir şey var mı peki?
Dün askerin biri geldi, muhabbet ettik biraz. Kuzeyden gelen saldırıları püskürtmeye odaklanacağını söyledi. Batıya yeterince kayıp yaşatmışlar zaten. Orası şimdilik beklemedeymiş. Affedersiniz ama neden sordunuz?
Köylerimiz İmparator Lucon ve lordları tarafından teker teker yağmalanıyor Prenses Ira. Bir şeyler yapmalıyız.
Lanet olsun. Durumumuz içler acısı Lord Pagarios. Bir an önce birileri bize yardıma gelmeli. Bir an önce. Jonas, tek umudumuz sensin.
Diyatma dedikleri liman şehri burası olmalı.
Diyatma mı? Sen kafayı mı yedin Jonas? Burası Kuzey İmparatorluğu'nun başkenti. Bizi görse tavana çivileyecek olan Lucon iki adım ötede. Söylesene burada işimiz ne ha?
Neto, sen herhalde kulaç atarak geçmeyi düşünüyorsun karşıya. Önümüzde bir deniz var biliyorsun değil mi?
Koca Kalradya'da gemi satın alacak başka yer kalmadı anasını satayım.
Kolay gelsin bayım.
Teşekkürler, buyurun.
Karşıya geçeceğiz. Bize uygun ucuz bir gemin ve ufak bir mürettebatın var mı?
Her şey var, rahat olun. Gemilerimin de en ucuzu şu ileride. Buyurun, gelin.
Gözlerimle gördüm İmparator Lucon. Lord Jonas'tı. Yanında da has adamı Neto vardı. Limandan gemi almaya gelmişler.
Karşıya geçiyorlar belli ki. Sturgia Prensi'ne gidecekler. Bu yolun sonu ittifaka çıkıyor. Engellenmeleri şart.
Hemen yakalattırabiliriz efendim.
Buna gerek yok. Şehrimde olay istemiyorum. Denizdeki dostlarımıza haber uçurun. Onlar halletsin.
Siz gardiyanların işi zor. Tanrı yardımcınız olsun.
Sağ olun. Herkes sizin gibi olsa bu kadar zor olmayacak zaten.
İçeride kim var?
Batı İmparatorluğu Lordu Apys. Neden sordunuz?
Şimdi sana onunla biraz konuşsam diyeceğim ama sen de bana muhtemelen yasak olduğunu söyleyeceksin.
Maalesef öyle, evet. Onun gibi biriyle konuşmak isteme sebebiniz nedir?
Doğrusu ben onu kurtarmak için buradayım. Lord Apys, İmparator Garios'un selamlarını getirdim. Gitme vakti.
Nihayet.
Kendini
Alacağım.
Ilgay! Apis'i kaçırıyorlar.
Ne? Hemen muhafızları topla. Önlerini keselim.
Kaçak var!
Böyle bir şey nasıl olabiliyor Umar? Bu zindandan gözünü ayırma demedim mi ben sana? Apis'e göz kulak olmanı söylemedim mi? Jonas döndüğünde ne diyeceğiz ona ha? Var mı bir fikrin?
Likaron'dan yeni döndüm Ilgay. Yol yorgunuydum, sızmışım bir kenarda. Her şey çok hızlı gelişti.
Bunun hesabını ben değil sen vereceksin Umar, sen. Hemen peşlerinden birilerini yolla. Hemen.
Hayatımda ilk defa bir gemide yolculuk yapıyorum. Gerçekten müthiş bir hismiş.
Bir de bana sor. Babamın tarlasından çok daha farklı hissettiriyor.
Şaka bir yana nereden nereye be Jonas? Her şey o silah ambarında tanıştığımız gün başladı, hatırlıyor musun ha?
Bu daha bir şey değil Neto. Şu vazifeyi hakkıyla yerine getirelim de bir. Bak gör o zaman daha nerelere geleceğiz.
Hay içine ya! Korktum başımıza geldi.
Bir bu eksikti.
Misafirlerimiz var beyler. Çarpışmaya hazır olun.
Akkalat hakimi Kuzait Bey'i Hurunak geldi.
Hurunag mı? Hemen alın içeri. Bekletmeyin.
Candan öte, kardeşten öte ılgayım benim. Görüşmeyeli uzun vakit olduydu.
Özlettin kendini Hurunag. Nerelerdeydin?
Sorma. Monçuk'un verdiği mühim bir vazifeyi yerine getirmekle meşguldüm. Sana uğradığımı bilse diri diri yakar beni. <laughs> İmparatorluğa katıldığından haberdardım. Yolum buralara düşünce bir göreyim seni dedim.
İyi etmişsin Hurunag. Burnumda tüterdi sohbeti.
Ya Jonas, kusura bakmazsan bir şey diyeceğim ya.
Evet.
Götüm dondu lan.
Ben de fena halde üşüdüm. Şu ileriden bir duman tütüyor. Köy gibi bir yer olabilir. Orada biraz soluklanır, ısınırız.
Köyümüze hoş geldiniz.
Merhaba, ben güneyden gelen bir gezginim. Çok üşüdük. Acaba evinizde biraz ısınmamız mümkün müdür bayım?
Elbette. Açsanız sıcak çorbam da var. Sizinle paylaşmak beni mutlu eder.
Siz Tanrı'nın sevdiği kulusunuz bayım. Çok teşekkürler.
Köyde taş üstünde taş bırakmayın. Değerli ne varsa yağmalayın.
Köyümüzden defolun!
Saldırın!
Güzel kasaba.
Hiç vakit kaybetmeden doğruca Prens Raganvad'ın huzuruna çıkacağım. Ben dönene kadar handa oyalan. Bir şeyler iç.
Dikkatli ol Jonas. Buraların insanları bizim oradakilere benzemez.
Uyarı için sağ ol. Sonra görüşürüz. Güney İmparatorluğu İmparatoriçesi Ragaya'nın temsilcisi olarak buradayım. Prens Raganvad'la görüşmek istiyorum.
Prensim, Güney İmparatorluğundan bir lord geldi. Ragaya adına buradaymış.
Gelsin.
Hoş geldin çiftçinin oğlu.
Denizleriniz yağmacılardan geçilmiyor Prens Raganvad.
Küstahça bir başlangıç. Neden buradasın çocuk?
İmparatoriçe Ragaya'yı temsilen buradayım. Sınırlarınızın hemen ötesindeki bir düşmana karşı ittifak teklifiyle geldim. Kuzey İmparatorluğu'ndan bahsediyorum. Bir yanda Batı, diğer yanda onlarla savaşıyoruz. Eğer bize katılırsanız onları kolaylıkla yok eder, sizi de onlardan kurtarmış oluruz.
Sana sadece tek bir soru soracağım çocuk. Neden İmparatoriçen için barış halinde olduğum bir devlete savaş açıp sonra bir de onları yok edip yerlerine üşüşmenize izin vereyim?
Bir yere üşüştüğümüz yok. Topraklar paylaşılacak. Siz de kazanacaksınız, biz de kazanacağız. Lukon'un nasıl bir tehdit olduğunu bilmiyorum demeyin. Bizimle işini bitirdikten sonra o sözünü ettiğiniz barışı bozup size de saldırması kaçınılmaz.
Söylesene çiftçinin oğlu. İmparatoriçenin soylu bir lord yerine neden senin gibi bir köylüyü yolladı ha? Bu açıkça aşağılandığımızı gösteriyor. Ve sen hala ittifak diyorsun. Kendi göbeğinizi kendiniz kesin. Tamam mı? Huzurumuzu bozmayın.
Oğlum Mimir haklı. İmparatoriçen için halkımın huzurunu bozmayacağım çocuk. Uzun yoldan gelmişsin. Bu gece sarayımda kalmana izin vereceğim. Ancak sabahın ilk ışıklarıyla geldiğin yere dönüyorsun.
İstemez. Sarayınız da huzurunuz da sizin olsun. Gün gelip de Lukon Balgard surlarına dayandığında bizden yardım beklemeyin. Gelmeyecek. Çünkü çoktan yok edilmiş olacağız.
Sonra bir çektim kılıcımı, haydutların hepsini teker teker ikiye ayırdım. Kuyaz esnafı rahat bir nefes aldı sayemde.
Vay be. <laughs> Senin maceralarında neymiş böyle be demir döven Neto?
Tabii, ne sandın? Aseray'ın çöllerinden sonra şimdi de buralara geldim macera aramaya.
Tam yerine gelmişsin. Buralar çok hareketlidir.
Ne çabuk döndün. Hemen kabul etti demek ha? Beklemezdim.
Bekleme zaten. Kabul ettiği falan yok.
Ne? Bir dakika bir dakika. Boşa mı geldik onca yolu?
Reddedildik Neto. Reddedildik. Boşa mı geldik? Evet. Yarın sabahın ilk ışıklarıyla geldiğimiz yolu gerisin geri dönüyoruz.
Lanet olsun.
Umar.
Dönmüşsün. Babanla ilgili bir şey öğrenebildin mi?
Bana söylediğin gibi bir süre Kuyaz'da gözlem yaptım. Sultan Unkit babanı yakalattı. Hanı da kapattırdı.
Sen ne diyorsun? Babam iyi mi?
Geçen ay Unkit'te elinde hediyelerle meşhur bir köle tüccarı geldi. Çıkarken baban da çıktı. Anlaşılan onu sultandan satın almış. Sordum soruşturdum. Tüccarın bir sonraki durağını zor da olsa öğrenebildim.
Neresi? Konuşsana be adam.
Prevent. Babam Vlandia şehri Prevent'te. Tüccar şehir baronunu ziyaret ettikten birkaç gün sonra tekrar yola çıkacakmış. Eğer gideceksen şimdi tam zamanı.
Sohbetine doyum olmuyor Hurunak. Yine beklerim.
Geleceğim Ilgay. İlk fırsatta tekrar geleceğim, merak etmeyesin.
Ilgay!
Neler oluyor?
Umar gidiyor.
Nereye gidiyor be? Bu ne demek şimdi?
Birisi ona babasının zor durumda olduğuyla ilgili bir şeyler fısıldamış. Batıya doğru gidiyormuş.
Peşinden birini yollayın hemen. Tam olarak nereye doğru gidiyor? İzleyip bana rapor geçsin.
İmparatoriçem, burada tek başına ne yapıyorsun? Ortalık karışık, içeride olmalısın.
Duvarlar üstüme üstüme geliyor İra. İmparatorluğum darbe alırken ben o köhne sarayda oturuyorum.
Anne, inan bana biz gerekeni yapıyoruz. Senin tek yapman gereken kendini güvende tutmak. Bunun da tek yolu Likaron'da kalman. Garios ve Lukon seni iyi tanıyor. Seni alaşağı etmek için fırsat kolluyorlar. Onlara bu fırsatı vermemelisin.
Bir çocuk huzuruma çıkmak istemiş. Muhafızlar içeri almayınca sarayın önünde yaygara koparmış. Ben de sesleri duyup çıktım. Çocuğun kaçtığını görünce muhafızlarla peşinden gittim. Bir süre sonra fark ettim ki muhafızlar yanımdan teker teker ayrılmışlar. En sonunda kendimi burada buldum. Neler dönüyor anlamıyorum İra.
Lanet olsun.
Ne?
Tuzak bu.
Anne!